Allah razı olsun. Öncelikle evet, birçok yerden hukukçuların katıldığı bir konferans düzenledik. Bu konferansın daha öncesinde Endonezya'da bir düzenleme yapmıştık zaten. O konferansın başlığı Batı hukukunun işgali şeklindeydi. Oradaki kastımız İslam topraklarındaki Batı hukukunun bu işgalini anlatmak, bunun vesilelerini ortaya koymaktı. O konferansta onu koyduk. Bugün de bu konferansta özellikle Batı hukukunun iki yüzünü, aslında iki yüzlülüğünü ortaya koymaya çalıştık. Ee, insanlar kendi ülkelerinde hukuku e, uygulasalar bile Batı toplumu, Batı toplumunun dışında bunu uygulamadıklarını, bunun iki yüzlü bir uygulama olduğunu, İslam ümmetinin onların hukukuna artık ihtiyaç duymadıklarını ortaya koymak amacıyla böyle bir konferans düzenledik. Aslında temel amacımız bunu ortaya koymaktı.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bir sonraki konferansla alakalı artık farklı, sadece çözümü konuşuruz dediniz. Bir sonraki konferansın konusu sizce ne olacak?
Bir sonraki konferans artık tamamen çözüm odaklı olacak dedim. Tabii konuşma programın sonunda Abdurrahim Şen hocamız İslam hukukunun uygulama mekanizması ile alakalı örnekler verdi. Artık o mekanizmanın daha detaylandırıldığı, o mekanizma içerisindeki yöneticinin kim olacağı, mahkemelerin nasıl teşekkül edeceği, İslam hukukuyla yargılama yapan mahkemelerin verdiği örneklerin detaylarıyla konuşulacağı bir konferans olabilir. Tarih belli değil ama.
Allah razı olsun, çok güzel bir etkinlikti. Ee, gerçekten müstefit olduk. Ee, sabahleyin, sabahki oturumda e, şu anda özellikle Batı hukukunun yaşattığı sıkıntıları, zulümleri ve bizim bu konudaki etkisiz, çaresiz bırakılışımızı gördük. Yani yeniden e, incelemiş olduk. Öğleden sonra ise ağırlıklı olarak İslam hukuku, İslam'ın olaylara bakışı ve hukuk mentalitesini gördük. İnşallah e, bugünkü programa sığmayacağı için muhtemelen yeni bir seride e, bundan sonra ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyız, sistemi e, sisteme rağmen dönüştürmek e, en meşru şartlarda, en etkili ve güzel şartlarda bozulmadan e, hukukumuza evirmek nasıl mümkün olabilir? Belki bunun üzerine düşünülebilir. Çünkü e, düzelsin dediklerimiz, daha iyi yapsın dediklerimiz maalesef gelip sahipleniyorlar ve daha kötü hale geliyor. Çok basit bir örnek.
Cumhuriyet tarihinin ilk yıllarındaki bin dokuz yüz yirmi altıda getirilen Medeni Kanun'daki aileyle ilgili hükümlerle bugünkü aile kanunu, medeni kanunu karşılaştırdığımız zaman o zamanki o en kötü, en zor şartlarda gelen kanunu bugünkü kanundan milyon defa daha İslami olduğunu görüyoruz genel anlamda.
Evet.
Bu da bizim ne kadar bozulduğumuzu gösteriyor. Artık ehvenişer kavramı da bozuldu. Ehvenişer diye seçtiklerimiz, e, talep ettiklerimiz ehvenişerden uzaklaşmak yerine ehvenişeri sahiplenmeye ve onu savunmaya başladılar. Teşekkür ederim. E, böyle güzel toplantılarda buluşmak üzere inşallah.
Answer to the question is very simply double standard. When it comes to Muslim land and Muslim country, they turn a blind eye. It's not important for them unless there's interest, unless there's geopolitical interest in the region. Otherwise, this whole discussion of human rights, international law, U N, I C C, it's all a farce. If you look at the track record for the last seventy years, it's applied selectively. So I think the Muslims need to realize in the Muslim world that this is a political tool and should not really rely on these institutions because they serve only Western interest.
بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا للقائمين على هذا المؤتمر المهم والحيوي في هذا التوقيت الذي نشاهد فيه المنظومة الغربية العالمية والمنظومة الدولية كيف أنها سقطت في هذا الاختبار وظهرت ازدواجية المعايير لديها بشكل فاضح، ورأينا كلنا كيف النفاق الغربي والعالمي وازدواجية المعايير تجاه ما يجري في أوكرانيا مثلا أو ما يجري في المناطق العربية والإسلامية، وتحديدا ما نراه اليوم في قطاع غزة. الحقيقة أن العالم اليوم وقف صامتا أمام هذا الذي يجري من إجرام، ووضعوا الحجج التي يريد أن يريحها فيها ضمائرهم، ولكن الشواهد والصور تثبت عكس ذلك. ونحن نتحدث اليوم عن أكثر من ستة عشر ألف طفل قد استشهدوا، ونتحدث عن مئة وخمسين ألف ما بين شهيد وما بين جريح في قطاع غزة، ونتحدث عن اثنين مليون مهجر في داخل قطاع غزة، ونتحدث عن تدمير لقطاع غزة يصل إلى حوالي خمسة وثمانين بالمئة من قطاع غزة مدمر. أين القانون الدولي؟ أين المنظمات الدولية؟ كل هذا الأمر سقط في هذا الاختبار. هذه القوانين كلها التي وضعها الغرب نفسه لنفسه كي يدير فيها العالم اليوم هو الذي يتجاوزها. وبالتالي أنا أرى أن المخرج الحقيقي لمثل هذه الأمور هو أننا كمسلمون يجب أن نتوحد، ويجب أن يكون لدينا قرار واحد، وأن نضغط جميعا باتجاه واحد حتى نستطيع أن نحصل حقوقنا وأن نمنع الجرائم التي تجري بحقنا، سواء في غزة أو عند إخواننا في الإيغور، الروهينجا أو غيرهم في أراكان، وكل المناطق الإسلامية التي يتعرض فيها شعبنا الفلسطيني وشعوب الإسلامية جميعا لهذا الظلم في العالم. شكرا لكم، بارك الله فيكم.
Şimdi her şeyden önce e, burada İslam e, dünyasında, İslam e, beldelerinde sessizlik derken e, daha çok e, yönetimin sessizliğini anlamamız gerekiyor. Yani e, halkların e, sessiz olduğu söylenemez. E, belki halklar e, susturulmaya çalışılıyor de, e, diyebiliriz. Yani e, gerçekten e, çevremizde bütün toplumun e, farklı kesimlerinin e, bu zulümden e, rahatsız olduklarını söyleyebiliriz. Ama bu rahatsızlıkların meydanlara e, taşınması konusunda sıkıntılar e, yaşanıyor. Bu da biraz işte yönetimlerin e, tavırlarından kaynaklanıyor diyebiliriz. Yönetimlerin e, sessizliği ise e, maalesef şu anki e, küresel egemenlikten kaynaklanmaktadır. Yani e, şu an İslam dünyasını e, yönetenler büyük ölçüde e, yani batıdaki e, küresel emperyalizmi e, şey yapan, yöneten, e, onun e, başını çeken e, Amerika'nın güdümüne girmiş durumdalar ve Amerika e, Siyonist e, işgal rejimini her yönüyle destekliyor, destekliyor ve hiçbir şekilde e, onun e, zulümlerini e, hesaba çekme ihtiyacı duymuyor. E, bu e, işte İslam dünyasının durumu böyle. Ama e, Batı'nın ikiyüzlülüğüne gelince gerçekten e, korkunç bir durumla e, karşı karşıyayız. Yani e, aslında burada e, Batı'nın e, şimdiye kadar kullandığı e, kavramlarda hep e, sahtekar olduğunu anladık. Yani işte bir insan hakları kavramını, e, işte e, demokrasi kavramını, e, buna benzer çeşitli e, kavramları kendilerini meşrulaştırmak için kullanıyorlar. Ama e, bu e, meşrulaştırma e, araçlarında işte samimi olmadıklarını e, gördük. İşte e, bu e, aslında yani bizim daha önce de söylediğimiz bir gerçekti. Yani bu, e, bu şeyde sahada e, ortaya çıktı ama biz bu, e, bunu daha önce de yazılarımızda, e, kitaplarımızda dile getiriyorduk bunların iki yüzlü olduklarını ve bunu e, dünyada e, görmüş oldu ve inanıyorum ki e, Batı toplumları da görmüş oldu. Ee, aslında bu bir değişim sürecinin de başlangıcı olacaktır. Neden? Çünkü maskeler düştü. Maskeler düştükten sonra artık e, Batı emperyalizminin gerçek kimliği ortaya, ortaya çıktı ve inanıyorum ki inşallah e, dünya halkları e, biraz e, yani doğruları, samimi e, davrananları da araştırma ihtiyacı duyacaktır. E, bu da e, dünyada bir değişim sürecinin başlangıcının işareti olacaktır.
İnşallah hocam.
بدأ السوريين بالمجيء إلى تركيا من سنة ألفين وإحدى عشر، وبعد سنة ألفين وخمسة عشر اجى كثير من السوريين على تركيا وصار وصل عددهم للملايين. لكن مع الأسف تركيا طبعا اصطحبت السوريين وساعدتهم، وخصوصي الشعب التركي بالأول كان تفاعله مع السوريين جيد جدا وما بننسى هذا الشيء أبدا. لكن بعد ألفين وتسعة عشر وبسبب الأكاذيب اللي صارت تنتشر على الإعلام ومن بعض الأطراف السياسية وعدم عدم وضع أي حد لهي الأكاذيب اللي عم تنتشر، صارت هي الأكاذيب تأثر على سياسة الحكومة بخصوص اللاجئين، وحاليا عم نعيش نتيجة هي السياسات اللي عم بتأثر على اللاجئين بشكل سلبي جدا، وخصوصا في موضوع إدارة الهجرة والشيء اللي عم بيصير بإدارة الهجرة والترحيل اللي عم بيصير من إدارة الهجرة. فبالتالي حاليا أهم شيء إنشاء مجتمع ضد السياسات هي ووضعه في أمر الواقع لحتى يكون له أكبر تأثير على هي السياسات. وشكرا.